Aa! Baba! Oğlum, kalk bakayım. Bugün karne günü. Senin karneni almaya gideceğiz. Aa evet baba, bugün karne günü. Doğru söylüyorsun. Bugün o karnemi alacağım. Okul bitiyor. Oley. Bugün okulun son günü babacığım. Evet oğlum. Bugün gidip karneni alacaksın ve göstereceksin. Bakalım neler yapmışsın neler. Göreceğiz o zaman. Sana hediye mi alıyoruz yoksa sana kızıyor muyuz? Eğer iyi olmazsa, karnen zayıf olursa tüm yaz cezalı olursun valla. Tamam baba tamam. Ben hemen karnemi alıp geleceğim. Sen burada bekle, tamam mı? Tamam oğlum, bekliyorum. Hem de heyecanla karneni bekliyorum. Çabuk gel ve bana göz göster. Tamam babacığım, hemen alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bugün karne günüm. Biz fakiriz ve evimiz böyle gördüğünüz gibi. <laughs> Keşke villamız olsaydı ama böyle. Şimdi okula gidiyorum. Fakir olduğum için yürüyerek gideceğim arkadaşlar, mecbur, ne yapayım? Yürüyerek gitmekten başka şansım da yok. Yürümeye alışığım ben zaten. Ha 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 ha. Na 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 na. Arkadaşlar ben fakirim ama derslerim çok iyidir biliyor musunuz? Hepsi beştir benim karnemin. Bugün babama da gösterince babam bana ödül verecek muhtemelen. Ha ha ha. Hu hu hu. Oley. Babacığım bana acaba ne istesem sizce arkadaşlar, yorumlara yazabilir misiniz? İstediğim, sizce ne isteyeyim? Veya siz karne hediyesi olarak ne isteyeceksiniz? Hepiniz yorumlara yazın. Yazanların hepsine kalp atacağım arkadaşlar. Karne hediyesi olarak ne istediğinizi yazın bakalım. Evet, geldik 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 geldik. Şöyle bakalım. Hop. Oo, tüm veliler toplanmış. Herkes çocuklarını bekliyor içeride. Ben de gideyim bakalım. Müdür. Oo, müdür ne yapıyor? Müdüre baksanız. Ay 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 ay. Ses yapmayın ya. Tamam, ben sınıfıma çıkıyorum. Aa, arkadaşlarım burada. Ne konuşuyorsunuz arkadaşlarım? Oo, fakir hoş geldin. Ne yapıyorsun ya? Ne yapayım? Karne almaya geldim. Siz aldınız mı karnenizi? Nasıl sizin karneniz? Benimki zayıf ya. Öyle mi? Seninki nasıl? Vallahi benimkinin hepsi beş. Artık bakacağız. Babama gösterdiğimde nasıl mutlu olacak kim bilir.
Bismillahirrahmanirrahim. Ay ben çok heyecanlıyım. Giremeyeceğim karnemi almaya. Nasıl girip bakacağım? Evet arkadaşlar giriyorum. Hop. Aha. Arkadaşlar öğretmenim orada. Sadece bu çocuk ve ben kalmışız. Öğretmenim selam. Nasılsın? Bundan önce bir şey demek ister misin? Evet, bu videoyu izleyen herkes bu kanala abone olup like atıp tüm bildirimleri açarsa hepsine bir sürprizim olacak ve hepsine kalp atacağım. Bekliyoruz ama arkadaşlar. Yorumlarda hepinizi bekliyorum. Like atıp abone oldum yazarsanız hepinize kalp atacağım ve karne notunuzu ben vereceğim size. Teşekkür ederim hocam. Şimdi ay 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 özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim hocam. Lütfen lütfen bana kızmayın.
Tamam evladım, olur böyle şeyler. Sıkıntı etme.
Teşekkür ederim hocam. Şimdi ben e, karnemi almak istiyorum hocam. Çok korkuyorum. Karnem nasıl?
Hmm, demek karneni merak ediyorsun ha?
Evet hocam, karnemi çok merak ediyorum. Çok.
Dur bakalım, senin şu karnene bakalım. Al bakayım evlat karneni. Koydum şuraya.
Ay alıyorum, çok heyecanlıyım, aldım. Teşekkür ederim hocam. Arkadaşlar şu an bakamayacağım. Hemen dışarı çıkmam lazım benim. Hemen dışarı çıkmam lazım arkadaşlar. Burada çok heyecanlandım. Ay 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 ay. Evet arkadaşlar, şu an karnemi aldım. Bakın elimde. Şu yedinci sırada, açsam mı açmasam mı bilemiyorum. Açtım. Oo, hepsi beş. Oley. Hepsi beş. Babam çok sevinecek. Hemen babamın yanına gitmeliyim arkadaşlar. Bakalım bana ne hediye alacak. Babam var ya arkadaşlar, çok sevinir biliyor musunuz? O çok istiyordu böyle şeyleri. Ay ne oldu? Arkadaşlar şu an ne oluyor ya? Bakalım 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 babam ne diyecek karneme arkadaşlar. Ne alacak bana acaba, çok merak ediyorum. Acaba güzel şeyler alacak mı? Yoksa kötü mü? Ama bana çok sevinecektir. Baba baba ben geldim. Oğlum hoş geldin oğlum. Ne yapıyorsun? Aldın mı karneni? Aldım baba, aldım. Al bak. Aa baba, karneyi niye almadın ya? Sana atıyorum. Heh, nasıl almışım? Oo evladım, aferin sana. Hepsi beş. İstediğin ne varsa alacağım sana. Aferin sana. Ama baba biz fakiriz.
E, evladım yani e, artık bakacağız, ne istiyorsan ondan almaya çalışacağız.
Oley, babam fakir olmasına rağmen bana istediğim şeyi alacakmış. Şu an dünyanın en mutlu çocuğu benim. Ha ha ha.
Aa, acaba zengin ne yaptı? Zenginin karnesi nasıl? Hemen bir de ona geçelim. Oo, keyif yapıyorum valla. Bugün ne? Bugün okul var mı ki? Hiç haberim bile yok. Havuzda yüzüyorum. Ha ha ha. Aa, baba, anne, siz burada ne geziyorsunuz?
Oğlum, bugün okulun son günü değil mi?
Evet oğlum, bugün okulun son günü. Senin karne günün değil mi? Ee, evet ama evet anne ama e, çok önemli mi sizce? Oğlum tabii ki önemli.
Gidip karneni alman gerekiyor.
Ya baba almasam ben havuzumda ne güzel yüzüyordum. Biz zenginiz zaten.
Bak oğlum çok kızarım sana. Hemen git ve karneni al ve bana göster. Bekliyorum hemen.
Evet oğlum, biz çok merak ediyoruz karneni babanla beraber. Of tamam bari gideyim de geleyim hemen. Ay evet arkadaşlar, karnemi çok merak ediyorlarmış. Hemen gidip ben de karnemi almaya gidiyorum. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var, kimseye söylemeyin. Benim karnem çok kötü. <laughs> Ben hiç çalışmadım zengin olduğum için, biliyor musunuz? Hiç. Hem de hiç çalışmadım. Acaba görünce kızarlar mı bana? Kesin kızacaklar. Ama ne yapayım artık? Biz de elimizden geleni yaptık sonuçta arkadaşlar. Bir şeyler yaptık. Benim karnem çok iyi değil. Muhtemelen e, beşim hiç yok biliyor musunuz? Ama belki öğretmen e, bana acıyıp iyi not vermiştir arkadaşlar. Ay ay kapıyı da açık bırakmayalım. Oo, herkes de toplanmış. Oo, biri balkona bile çıkmış. Ben geldim müdürüm. Oo, müdür çıkmış odasına. Müdür burada yok arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim bakalım bakalım bakalım. Aha, öğretmenim orada, bana çok kızacak. Selam öğretmenim.
He he yavrum sen mi geldin? Senin notların hiç iyi değil.
Hocam ya ben ne yapacağım? Gerçekten çok mu kötü verdiniz notlarımı?
Oğlum senin notların hepsi bir.
Hocam ne diyorsunuz ya? Biraz da olsa vermediniz mi hiç not?
Vallahi evladım bu kadar oldu yani, sen sıfır aldığın için her sınav ben de yani yüz versem bile sözlüğüne gene bir oldu yani, yapacak bir şey yok sonuçta.
Hocam ben babama nasıl göstereceğim peki bu notları? Ha, ne diyorsunuz?
Evladım o da senin bileceğin iş artık, nasıl göstereceksin, ne yapacaksın onu ben bilmem. Al artık bakacağız, istiyorsan ben konuşayım diyeceğim, ben konuşsam da bir işe yaramayacak sonuçta.
Of öğretmenim tamam ya. <laughs> Arkadaşlar ya.
Lan Niyazi, siz ne yaptınız? Benim karne notlarımın hepsi beş oğlum. Sen niye böyle bir çocuksun ben anlamadım ki yani, çalışsaydın olurdu senin de. Of of of, herkesin beşmiş ya. Sizin kaç çocuklar? Bizim üç, benim üç var karnemde valla ama geri kalanı beş. Benim de bir tane dördüm var, geri kalanı beş. Arkadaşlar of of, kaçmam lazım. Çok moralim bozuyorlar bunlar benim ya. Of ya of. Ne yapacağım ben şimdi, babama nasıl göstereceğim bu karne notlarını ya? Babam ne diyecek bana ya? Of ya, of of of. Bana çok kızacak arkadaşlar babam, biliyor musunuz ya? Eve gitsem mi gitmesem mi onu bile bilmiyorum ya. Ben niye hiç çalışmadım ya? Ben de hiç bilmiyorum ki. Keşke biraz çalışsaydım ya. Hepsi bir de olmaz ki ya. Ben ne bileyim karne gününde böyle, bir de bu benim ilk karne günüm ya arkadaşlar. Böyle olacağını bilemedim ben. Bilsem böyle yapmazdım. Arkadaşlar neyse, siz de karne notunuzda kaç tane bir var, kaç tane beş var hepsini yazın bakalım. Biz de hepsine kalp atıp diğer videoda yorum atarsanız da hepsini diğer videoda gösterip ünlü olabilirsiniz. Kanala da like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. En azından bari babam bana kızsa da siz birazcık beni moralimi düzeltirsiniz. Of arkadaşlar ya. Şurası da fakirin evi. Fakirin notları çok iyiydi. Hiç gitmek istemiyorum şimdi onun evine. O benimle dalga geçer. En iyisi ben, ben hep onunla dalga geçtim fakirler diye arkadaşlar, biliyor musunuz? Ama o notlarıyla beni ezdi geçti. Onun notlarının hepsi beşmiş, öğrendim arkadaşlarımdan. <laughs> Ay annemle babam da burada. Beni bekliyorlar, bana çok kızacaklar. Neyse artık yapacak bir şey yok. Ay ay. Anne baba ben geldim.
Oğlum notları nasıl söyle bakayım.
Evet oğlum, merak ediyoruz biz, hemen söyle. Gel buraya bakayım, gel gel gel. Seninle özel konuşuyorum. Anne anne anne, notlarım çok kötü, baba, baba söyle de bana kızmasın lütfen lütfen. Ne? Ne kadar kötü oğlum?
Hepsi bir anne.
Ne? Sen nasıl yaptın lan bunu? Oğlum hiç mi çalışmadın sen? Vah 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 vah. Babana ne diyeceğiz şimdi?
Anne lütfen yardım et ya, babamla sen konuş.
Hayır, asla olmaz. Madem bir halt yedin, o zaman gidip kendin konuşacaksın babanla. Git, gözüm görmesin seni. Of anne, of tamam ya. <laughs>
Oğlum şimdi gel bakayım söyle. Notların nasıl?
Al baba karne.
Oğlum bunlar ne lan? Hepsi bir. Hiç mi çalışmadın lan sen? Sene boyu ne yaptın? Yattın mı?
Baba ne yapayım ya? Galiba çalışmamışım. Ben de çok üzüldüm görünce. <laughs> Anlaşıldı. Sana bundan sonra ceza vermek gerekecek. Yaz boyu cezalısın. Araba yok, bilgisayar yok. Hiçbir şey yok. Zaten bu yaşta sana niye araba aldıysak, niye bilgisayar aldıysak, daha yaşın küçücük, daha sen birinci sınıfsın. Hepsini yasaklıyorum sana bundan sonra. Eğer bu videoyu izleyenler like atıp abone olup tüm bildirimleri açarsa belki izinlerini veririm ve diğer bölümlerde araba kullanmana izin veririm.
Peki baba. Of of of. Arkadaşlar, duydunuz babamı. Bana ceza verdi. Duydunuz. Bana çok kızdı babam arkadaşlar ya. Of of of, ne yapacağım ben ya. Lütfen bana yardım edin arkadaşlar. Bana yardım etmeniz için
like atıp abone olursanız kanala en azından babam belki de yumuşar ve bana diğer izinlerimi verir. Lütfen arkadaşlar sizden like atıp abone olmanızı ve yorum yazmanızı bekliyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Güle güle.